inşasını, mücadelesini vereceğiz. Tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Her ne yaparlarsa yapsınlar. Hangi yolu denerlerse denesinler. Allah bizimledir. Millet bizimledir. Unutmayın. Milletin hayır duası bizimledir. Siz ak bir kadrosunuz. Aranıza karalar karışsa da bugüne kadar onları hep birlikte eledik. Bundan sonra da karalar çıkarsa onları da eleriz. Hiç önemli değil. Aklığınıza asla leke sürmeyelim. Sürdürmeyelim. Yetimin hakkını on bir yıldır nasıl muhafaza ettiysek bundan sonra da aynı şekilde muhafaza edeceğiz.